Öyle ya da böyle sevdiğimizi, sevildiğimizi düşündüğümüz insanları hayatımıza alıyor ve sonra yaptığımız en büyük hataysa bu insanlara başarımızdan, yaptığımız yapacağımız planlarımızdan, hatta tüm özelimizden bahsetmek oluyor. Önceleri size, işinize, hayatınıza hayran olan bu insanlara size dokunmasına izin verdiğiniz an sizi basit görmeye, başarınızı görmezden gelmeye başlıyorlar. Bunu anlamanızın en güzel yoluysa günümüzün vazgeçilmezi olan sosyal medyanızda paylaştığınız güzel bir anınızı, başarılı olduğunuz durumun paylaşımını gördüğü an deliye dönen, eli bir türlü beğeni butonuna gitmeyen, kıskançlık hastalığına yakalanan, sizi sever gibi görünen insanlardır. Sizi beğenenlerin sayısal değerine baktığınızda sizin başarınızı kendi başarısı gibi gören 3-5 kişiden fazla değildir. Diğerleri ise sizi hayalet gibi takip eden, varlığı yokluğu bir olan, istese de kıskançlığından dolayı sizden uzak kalamayan, gözü kulağı mutsuz ve kötü olmanızı bekleyen o gereksiz kalabalığı hayatınızdan çıkartın. Başarınıza uzaktan da olsa sevinen, destekleyen dostunuz olacak kişileri tutun. Sizi çekemeyen insanları siz nasıl tanırsınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın, takipte.